Bugün zaten bu ikinci videom. Arada sıra başka sesler falan geliyor olabilir. Arada sırada tam takamamış olabilirim. Bu oyunumuzun adı Shadow Fight 2. Ben birinciyi bitirmiştim daha önceden. 2 daha güzel. Oyunu daha önceden oynadım ben. İlerlemiştim. Şu kasaba kadar ilerlemiştim. Oyuna yeniden başladığım için şu an buradayım. Hayatta kalma bile yok. Hemen kavga diyorum ve ilk maçıma başlıyorum. Maymun, maymun, muz yer misin bari? İlk bıçağı falan aldım. Biraz biraz geliştim. Öyle zırhta falan alamıyorum. Oyunu daha önceden de oynamıştım. Şimdi daha iyiyim. Eskiden sadece rastgele tuşlara basıyordum. Daha iyi. Şimdi daha iyi. İlk videomda maalesef ses gelememişti. Çünkü kulaklığım falan yoktu o zaman. Şu an kulaklıklıyım, o yüzden ses gelebiliyor. Öyle sorun falan oldu. Video çekememişim. Kaybettim biraz yeri falan. Bir şeyler oldu, yapamadım. Video falan çekemedim. Bayağı uzun, uzun süre oldu. Maymun bizi blokladı. Öyle farklı farklı şeyler yapacağım. Seri olarak da yaparım. İkinci seviyeyi. İlla ki şuraya tıklamamızı istiyor. Bu hareketi biliyorum. Şu var. Onun teklisi vardı bizde. Sürekli beni. Ya yeter. Bir yere tıklamamızı istiyor sürekli. Kulaklığım çıktı şimdi de. Geri takayım kulaklığımı.
Satın al. Ay. Ay yok. Paramız yetmiyormuş, bakmadım. Zırh alacağım bir tane. Yok, miğfer alamıyorum. Yok da Linux şey yapamıyorum. Şu an oynayabildiğimiz ve kazanma ihtimalimiz olduğu tek şey turnuva. Tur mu ne geldi? Kanalda neredeyse yeni açıldı. Eski fazla eski değil. Kanalda zaten bu ikinci videom olacak kanaldaki. Şu yeni hareketimizi bir kullanalım da. Bu oyunu tavsiye ediyorum. Güzel bir oyun. Silahlıyken tekmeye çok gerek yok. Silahlıyken tekme az vuruyor. Eller daha çok vuruyor. Oyuna yeni başladığınızda ama tekmeyi öneriyorum. Silahınız olmadığında tekme daha fazla, biraz daha fazla vuruyor. Ama daha yavaş. Bu oyunun adını tekrar söylüyorum. Shadow Fight 2. Shadow Fight 1'i de bitirin. Öyle şey yapan. Shadow Fight 1 kalitesiz biraz. Onu fazla önermiyorum. Bunu daha çok öneriyorum. Shadow Fight şeyde bölgeler falan yok. Sadece bölümler var. Ben oynadığımda ha. Hikaye geçtiğimde yeraltı bölümünü falan açacağım. Jester zaten kolay da uçuyor. İkimizde de bıçak var. Ay, telefon düştü. Bir kulaklığım çıktı şimdilik. Geri takacağım. Jester.
Ve şu altında ışık olan biziz. Altımızda ışık var bize. Kulaklık çıktı. Tak. Şuranda bitsin, takacağım. Böyle şuradaki kareler ne diye şey yaparsanız, durdurma tuşunun yanındaki şeyler ne diye sorarsanız onlar round. Eğer rakibinin altındaki kare doluysa o turu rakibin kazanmış demektir. Mesela ilk turu ben kazandığım için benimkinin altında bir kırmızı bir kare var. Ve o son bir canda şey yaptık. Öldürdük. Öyle dövüşüne göre şey yapıyor. Hemen yeni silah alacağım. Ay, sürekli kulaklığım çıkıp duruyor. Satın al. Bu kaç vuruyordu? 5. 4 katı vuruyor. O 5. Ben onu 50 gördüm ilkine. Tabii ki bunu izlemeyeceğiz. Bu videoyu. Ya. Öyle seviyesinde şey yapıyor. Iron geldi de. Demir gibisin ama benim kadar değilsin. Böyle silahların vuruşları falan farklı oluyor. Bu şu an sadece efektleri falan hep aynı normal elle vuruş gibi. Biraz fark var sadece. Ve bu ben karate biliyorum biraz biraz ve gerçek gibi öyle şey yapıyor. Elini beyni falan şey yapıyor. Evet. Duello geldi biliyorum. Rastgele bazen bunlarda şeyler bile olabiliyor.
İşte görevler hiç tekme kullanmadan, hiç yumruk atmadan, en sağ en sola geçersen kaybedersin gibi. Ve üf, bayağı güçlü bir şey geldi. Ve bunda rastgele zırh da veriyor. Hoppala. Ben böyle videoyu durdurmayı da tam bilmiyorum ben. Şu roundu yenmemiz gerek. Hayatta kalmayı da göstermek istiyorum. Hayatta kalma daha değişik. Böyle roundlarda her normalde hep canınız yeniliyor. Hayatta kalmada 10 roundda bir kez canlı şey oluyorsunuz. Canınız azalıyor ya bayağı bir. Ay, sonraki round az biraz doluyor. Bakın gördüğünüz gibi duvarla kilitlendi. O da demişti. Bir bunu şey yapmayacağım. Siz az önce verilen kılıç buydu. Usturalar bayağı güçlü. Oyunun en güç, bu bölümdeki en güçlü silah kan biçici. Niye adının kan biçici olduğunu sorarsınız. Çünkü bir büyü basılı bunda. Büyüler daha bu bölümde gelmiyor. Biraz sonra geliyor ve büyü basılı. Büyü de kan büyüsü. Yani kan büyüsü etkinken vurduğunda adamın sanki kanı azalıyormuş gibi canı gitmeye başlıyor. Sen vurmasan bile. Ton. Oy. Hayatta kalma gelse de ben genellikle hep hayatta kalma oynuyorum.
Ama bunda şu an oynayabildiğimiz tek şey şu an turnuva. O bosslar var. Lanex şu anki burada yenmemiz gereken. Doğusuna ve korumaları var. Korumaların da yenme ihtimali ne olduğunu gösteriyor ama kendisinde göstermiyor bossların. Hayatta kalmada da göstermiyordu sanırım. 3. seviye olmuşuz. Ah, yanlışlıkla şey yaptım. Şunu umutsuz. Bunda sağlık %20 altındayken %10, %15 hasarımızı arttırıyor. Bunu şey yapıyorum. Artık bunu öğrenemiyoruz. İstediğim bir özelliği seçiyoruz. Şu ikililerde. Bunlar kilitli daha. O. Ben direkt şunu alacağım. Yok, bunu alamıyorum. Eski deri ceket. Silahlardan. Bu açılmış ama alamıyorum. Ya hemen kulaklığımı takacağım. Ah. Şu ekranda kalsın. Her bölümün farklı bir şey var. Ya yanlışlıkla elim değiyor. Sürekli.
Bu ilk bölüm olduğu için yeniden doğan kahraman. Gizli patika. Bunun adı Kangizi. Kolossan tahtı. Büyük günah. Iron Ring. Şu Shogun, şu resmin olduğu yerin yanına bakarsanız orada bir yer var. Buradaki box yenince ilk bölüme atıyor seni ve oradaki silahlar daha güçlü oluyor ve bosslar yeniden doğuyor ve güçleniyorlar. Ondan sonra tekrar buraya gelip buna yenip ondan sonra en güçlüsü olan Titan'ı yenmeniz gerekiyor. Ve şuradaki o yerde Titan'ın mağarası. Ama şu anda o şeyi yapmadığım için göremiyorum Titan'ın mağarasını. Bir yarıkta yaşıyor aslında Titan. Evet, ikinci korumayı yeneceğim. Beş. Tuğla bu adı. Tuğla, yenerim ben seni Muğla. Arkadaşlar, fight da dövüş demek. Shadow fight yani gölge dövüşleri. Hikayesini bilmiyorsanız anlatayım. Adam bir gölge bir kapısına anahtarını yerleştiriyor ve vücudu kayboluyor. Sadece gölgeden ibaret oluyor. Şuradaki resimde gördüğünüzde siyah, yani o, yani sadece gölgesi kalıyor. Bir gölge oluyor adam. Öyle. Böyle değişik bir hikayesi var. Gölge kapısına o anahtarı yerleştirdiği için. Daha çok iyi videolar falan çekemiyorum. Öyle oyunlar araştırıp daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Her aboneye geçtiğimizde yeni bir hedefimiz olacak. Şu an 25 abone. Bu kanalın hedefi, izleyenler için söylüyorum, 25 abone. Hedefimiz.
Tamam. Biraz uzun sürebilir. Siz atlatırsınız. Atlarsınız. Bakacağım nasıl şey oluyor diye. Video olmuş 18 dakika. Burada yazan para da kazanırsan, hiçbir şey olmadan falan kazanırsan bu kadar para vereceğim diyor. O yer altında da bosslar var. Sadece bosslar. Buraya kadar şey gel izlediyseniz sıkılmayın diyorum. Atlayın videoyu biraz. Yüklenmek üzere yeraltı. Ve hadi. Öyle klonlar falan da var. Bu daha hızlı yükleniyor. Ben ne bekliyorum şu an? Enerjimiz bitmiş. Şurada enerji var. O elektrik işareti gibi. Yani şimşek işareti gibi. O enerji. Her savaşta bir enerjimiz gidiyor. Bu da yüklendi. Modeller aşırı hızlı yükleniyor. Uy. Ya. Şomaz mı? Şomazım. Şomazı değilim aslında ama. Yüklendi. Oyuna tekrar giriş yapıyor. Güncellediğim için biraz şeyi. Girersin.